Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte yaz tatili Avrupa e, etkinliğinde sizlerle birlikteyim. Öncelikle videoyu facecam'li çekecektim arkadaşlar ama birkaç problemden ötürü çekmek istemedim. Yani çünkü ev içinde gelen geçen oluyor. Yani birkaç birkaç kez denedim ama arkadaşlar sıkıntı olduğu için çekmek istemedim. Öncelikle bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve lütfen çok dikkatli ve sonuna kadar izleyiniz. Arkadaşlar e, kadro yorumlama ile ilgili bir tane video çekeceğim. Yani birkaç part şeklinde. E, Discord adresimi e, açıklama kısmına bırakayım. Videoyu izledikten sonra unutmayınız arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Discord'dan gelin kadrolarınızı atın. Belki bir videosunu çekip sizlerin de kadroları gözükür. yüz on dokuz gen takımım var. Adım adım yüz yirmi gene doğru ulaşacağım ama tabi benim burada stoper artı bir tane de M O değişmem lazım veya sağ bek değişmem lazım ki takımı yüz, yüz yirmi gen yapayım. Şimdi arkadaşlar gelelim önemli bir noktaya. Etkinliğe çok kısa geçmeden önce şu ligde arkadaşlar lütfen ligimde olanlar oynasın ve ligi tasfiye edeceğim. Tasfiye ederken ligde bazı kurallar, yeni kurallar getireceğim. En az yüz on beş gen ee, başvuruları kabul edeceğim arkadaşlar. Üstünü kabul etmeyeceğimi tekrardan belirteyim. Bu Y S O sürekli az gol atıyor. Nedenini bilmiyorum. İlk başta mağazaya gidelim. Mağazadan sonra da arkadaşlar ufak ufak ilerleyelim. Şimdi burada bir tane oyuncu var. Rui Costa. Rui Costa'ya baktığımız zaman dörde beş, dört becerisi var gerçekten. Tam istediğim oyuncu. Ee, şu anki piyasa değerini bilmiyorum Rui Costa'nın ama ya bu etkinlik ikonunun bu şekilde ge- geliyor olması çok ama çok çok özel. Ee, aslında denemek de istiyorum şansım ama e, şu an için daha var, zamanı var. Ee, yüzde bir şansı var Rui Costa'nın ve gerçekten gelmesini ama çok çok isterim. Umarım Rui Costa alamazsam bile arkadaşlar muhtemelen ben pazardan Rui Costa'yı Seedorf'la değiştireceğim. Çünkü zayıf ayağı çok iyi, becerisi çok iyi. Gerçekten kullanılabilecek bir tane oyuncu. Gelelim diğer özel oyuncuya, Thiago'ya. Thiago da çok kıymetli arkadaşlar ama şöyle bir problem var. Thiago üçe beş, becerisi beş ama zayıf ayağı üç, uzun pas boostuyla. Yani Rui Costa mı Thiago mu derseniz net bir şekilde Rui Costa derim ki kadroma da muhtemelen koyacağım. Ee, güzel bir kart olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum sizlerin fikirlerini ama ben Rui Costa kartını beğendim. Sizler de bu iki kart e, hakkındaki düşüncelerinizi söyleyiniz. Şimdi gelelim abi ufak ufak etkinliği sizlere güzel bir şekilde tanıtmaya. Tabi bilenler biliyordur ama ben gene bildiğim kadarıyla. Şimdi iki tane bilet var. Bir tanesi yıldız bileti, bir tanesi turist bileti. İlk başta yıldız biletine bakalım. Yıldız biletinde arkadaşlar ilk etapta alanlar Elanga'yı alıyor. Elanga'dan sonra arkadaşlar işte böyle ilerlediğiniz zaman Gavi alıyorsunuz. Şurada Gavi'nin özelliklerine de bakalım. doksan beş M O pozisyonunda Gavi. Ee, üçe beş becerisi, iki çok kötü becerisi var. Kullanılabilir mi bilmiyorum. Sonra S N T'ye geldiğinde Burkhardt var. Değişik bir kart Burkhardt'ın. Ki şu anki fiyatı yüksektir muhtemelen ama becerisi üç abi, on milyon. Çok kötü kart. Burkhardt da inanılmaz kötü. Ve Trossard. Sol kanatlar genelde oyunda pahalı oluyor. Bir Trossard'a baktığımız zaman dört becerisi. Ya en az otuz milyon civarı vardır şu an için. on yedi milyon altı yüz. Çok düşük. Ve geldik en son ise Cantona'ya. Cantona. İşte M F pozisyonu dört üç üç.
Gizli santrafor oynamak için, oynamak isteyenler için çok tatlı bir kart ama bu sefer de M D O'ya ihtiyacınız olacak. Ben bu kartı beğendim. Bir kıyaslamasını ben bizim Torres'le yaparım. S G O pozisyonu ise Luis Figo bedava, çok güzel bir kart. Figo gerçekten kıymetli bir kart. on beş milyon iki yüz binden tamamlayanlar var. Benim tanıdık bir abi var, tamamlamış. Ve gelelim abi, burada bir tane daha bilet var. Bu biletimizin ismi ise turist bileti. Turist biletini arkadaşlar bin FIFA Points alıyorsunuz. Ama sadece bin FIFA Points olarak bin beş yüz FIFA Points, özür dilerim. bin beş yüz FIFA Points alıyorsunuz ama beş yüzü de size geri iade ediyor. Yani aldınız abi şurada bin FIFA Points'e şu ödülleri alabiliyorsunuz. Gerçekten güzel kartlar var. doksan dört yaz tatili oyuncusu var. Ee, evet buradan da sizler bence şansınızı deneyebilirsiniz ki bence alınmaya değer ki alanlar var zaten. Şimdi gelelim yaz tatili Avrupa kısmına. Arkadaşlar e, önemli noktalardan bahsedeceğim. Önceki bu kısımdan bahsedeyim. Burada sizlerin de bildiği üzere e, klasik yani burada ana yol var. Ana yoldan gittiğiniz zaman dört tane beceri oynuyorsunuz. Ondan sonra bir tane maç seçiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada iki tane maçı seçmeyi unutmayın. İki kere bundan oynamayı unutmayın. Nedeni şu şekilde size söyleyeceğim arkadaşlar. Çünkü sizlerin bu günlük görevlerde tamamlamanız gereken bir tane görev var. Onları size göstereceğim. Onu yapmanız gerekiyor. O yüzden arkadaşlar lütfen iki kere normalden de oynamayı unutmayın. Ben onun detaylarını size söyleyeceğim. Şimdi gelelim on dört gün süren şu yetenek avı kısmına. Şimdi arkadaşlar buradan açmaya değer mi değmez mi? İlk başta bir onu kendi kafamızca değerlendirelim. Stoper'de Switch var. Ee, baktığımız zaman üçe beş ve güç boost'u ile gelmiş. Ee, kalede Oblak var. doksan dokuz iken refleksle gelmiş. Oblak gerçekten güzel bir kart. Jan Oblak ki şu anki piyasa değeri kaç? altmış altı milyon yedi yüz bin. Saint Maximin var. doksan yedilik güzel bir kart Saint Maximin. kırk dokuz milyon üç yüz. Oy oy oy. Becerisine bakın Saint Maximin'in. Çok güzel. Burada kim var? Ee, Olmo var. dörde. Oo, Olmo da çok iyi. Olmo da çok iyi ama biraz hızlı sıkıntı. Kulusevski var sağ kanat. Gene becerisi çok iyi. Ayağı çok iyi. Ama arkadaşlar bunlar biraz daha başkalarının kullanacağı, yani bizim değil, yani benim e, genel aralığında olanların kullanacağı bir kadro değil. Evet, Biraki var. E, Van Wolfswinkel var. Milivojevic var. Diafolo var. E, Diego Dalo var. Frattesi var. Ayer var. Lindstrom ve Trezeguet ve Daramy var. Daramy bilenler bilir. doksan beşlik bir muhteşem bir kartı vardı Muhammed Daramy'nin. Güzel bir kart arkadaşlar. Ee, ama işte hani genel olarak düşük olduğu için çok da tercih edilmez. Buraya geldiğimiz zaman yedi tane yaz yetenek avcısı aldığınız zaman arkadaşlar buradan yedi yüz elli bin jeton. Burada arkadaşlar yedi kez ikinci aşamada aldığınız zaman ikinci aşamada yaz. Ne diyor? Bir dakika dur. Yetenek, ha ikincisinde ne alıyorsunuz? Bu sefer bin antrenman ögesi ve muhtemelen buradaki gelişmiş konumuz Patrick Kluivert'ımız e, bedava olacaktır. Ve gelelim belki de en iyi karta Cruyff'a top sürme, inanılmaz bir kart arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir kart. dört yüz sekiz milyon, yüz on dört hız, yüz yirmi şut. E, müthiş yani, konuşulacak çok yanı var. Cruyff inanılmaz. Gerçekten Cruyff inanılmaz bir kart. O yüzden <laughs> diyecek çok fazla bir şey yok. Arkadaşlar bu arada bu yenileniyor. Galiba e, evet. Hayır, birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama. Bir dakika. Ha, birinci aşamadan sonra bu şekil. Abi bu sıkıntı. Ya ben bence sıkıntı.
İlk etapta bunları vermiyor galiba, emin değilim. Aa evet evet evet. Evet, ondan sonra ikinci aşama, sonra üçüncü aşama. İlginç. Bayraklar kısmına gelelim. Bayraklar kısmı burası önemli. Buradan puanlarımı ben şimdi sizlerle birlikte harcayacağım ama yani harcamaya da değer mi bilmiyorum arkadaşlar. Buradan ilerlemenin bir mantığı var mı ki ya? Burada doksan dokuzluk Meo'da Camavinga var. Camavinga bir tane abimiz almış. Sağ olsun. Yiğit abi. Ne ara aldın abim benim, kurban olayım. Camavinga'yı aldı. yüz on üç milyon, değeri çok güzel. Görüş boost'u. Tek sıkıntısı bana göre ayak. Ayağı iyi olsaydı gerçekten çok tatlı bir kart olabilirdi. Ve burada da Petr Cech var. Cech'e baktığımız zaman o da güzel bir kart. doksan dokuzluk bir numara. Gerçekten özel bir kart. Timo Werner var. Kullanılabilir. Ee, var da var abi. Ne diyeyim ki, güzel kartlar. Gerçekten çok özel, çok güzel kartlar olduğunu ifade edeyim. Acaba buradan ilerlemenin bir mantığı var mı arkadaşlar, bilmiyorum ya. Bir deneyeyim abi. Bir deneyeyim buradan. Hani buradan ilerlemek ne kadar sağlıklı, bir onun e, muhakemesini yaparım ama e, yirmi bir gün sonra yenileniyor. Etkinlik kırk iki gün. Galiba bundan sonra da farklı oyuncular geliyor. Öyle diyebiliyorum değil mi? Aynen. Bayrak üç. Şurada becerilere kadar gelelim abi. Evet, buradan da bir tane derece göğsü aldığımıza göre bundan sonra bundan öteye de çok açıkçası gitmenin bir mantığı da yokmuş gibi duruyor. Ki galiba beklersek farklı oyuncular alabilir. Çünkü buraya farklı oyuncular gelecekmiş gibi duruyor. Yaz pasaportuna geliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, burayı anlamayanlar var. Onu hemen size göstereyim. Yaz pasaportunda ne yapmanız lazım? Şimdi İspanya'yı tamamlamak için arkadaşlar size hemen göstereyim abi. Şimdi İspanya'daki şu ödülü almak için abi geliyorsunuz. Ha, bilmeyenler için söylüyorum. Bakın burada İspanya'nın günlük beceri. Mesela burada on beş tane beceri oynadığım zaman diğerlerini oynamışım işte, dünyayı dolaş vesaire. Buradan pasaportunuzu alıyorsunuz ve ödülünüzü alıyorsunuz. O yüzden bilmeyenler için bunu söylemek istedim arkadaşlar. Gerçekten hani olabilir. Herkes e, aynı ölçüde oyunu hemen etkinlikler geldiği zaman hemen anlamıyor olabilir ama o İspanya ögesini o şekilde alabiliyorsunuz. İspanya pasaportunu bu şekilde alabiliyorsunuz. Şimdi abi sizlerle birlikte neler yapabilirim ona bakıyorum. Günlük görevlerinizi tamamlamayı kurban olayım unutmayın. Bunlar önemli. E, turizm kredilerinizi kullanın. Ben turizm biletini de alacağım abi. Oradaki bileti, o da çok önemli. Ve gelelim diğer bir hususa. Şimdi burada kime gidiyor? Türkiye'de var bu arada. Çok tatlı abi. İnanılmaz tatlı. Çok beğendim. Milli maçlar kısmına gidiyorsunuz. Burası çok güzel. Çok sevdim burayı. Burada abi, burada mesela oynamak için kaç saatimiz var? on bir saat sonra açılıyor. Buranın otuz beş saati var. Yani abi burayı da günlük oynayarak güzel bir şekilde tamamlayabilip şu oyuncu izleme fişlerini kazanabiliyorsunuz. En sona baktığımız zaman buradan kaç? otuz veriyor. Burada kaç veriyor? Galiba hepsinde aynı ya. Ha burada da tatil puanı dört yüz veriyor Yunanistan'da. Gayet güzel. Bakın abi çok güzel şekilde yaptıklarını ifade edebilirim ama Macaristan niye bizim ülke yok? Bak bizim ülkenin sınırlarına kadar gelmiş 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 ama bizim ülke yok. Üzücü. İzlanda'dan başlıyor. Avrupa'nın hepsini gez abi. Norveç'e gel, İsveç'e gel.
Danimarka'ya gel. Gel buradan Finlandiya'ya. İskandinav ülkelerini gezdin. Hollanda, Belçika, şuradan Fransa, şuradan İspanya, şuradan Portekiz. Burada İngiltere'yi de göremedik. İngiltere ve Türkiye'nin olmaması biraz üzücü ama işte buradan bu yollara gelerek de e, günlük maçlarınızı yapıyorsunuz. Lütfen kaçırmayın abi, oynayın. Mis gibi ödüller kazanın diyebileyim. Etkinliği çok beğendim. Etkinliğin oyuncuları çok kaliteli. Kullanabileceğiniz çok fazla sayıda oyuncu var. Haftalık önemli aşamada da işte e, burayı tamamladığınız zaman bize buradan da üç yüz oyuncu izleme fişi veriyor. Hesaplamaları yaparız. Biraz oyunculara da aslında bakmak istiyorum. O yüzden pazar kısmına gideceğim. Pazar kısmından alınabilecek oyuncular varsa bir hep birlikte açıkçası değerlendirmek istiyorum. Emirlerin kısmından şunu bir daha satmaya çalışacağım ama yani çok zor abi. El Elanga'nın o fiyatlara gitmesi inanılmaz zor. Ee, gene bir sekiz milyon civarı satarsak aslında saatleri belli de işte ara ara giremiyorum. üç bin dört yüz kırka düşmüş ya Pau Torres. Ya bu oyuncuları <laughs> aldım ama hepsi elimde patladı. Evet, dediğim gibi arama kısmına gidip abi program kısmından yaz tatili ve en az doksan sekizliklere bakmak istiyorum arkadaşlar. Hayır hayır yanlış baktım. Çok yanlış baktım. İlicic var. Oo, Verratti'ye bakar mısın? Verratti ama becerisi bunun. Oo, dörtte gelmiş. Hızı falan sıkıntı bunun. Şöyle e, yüz elli yapalım abi şunu. Yani yapmasak da bir şey olmaz da. Etkinlik oyuncularına biraz bakmak istiyorum açıkçası. Artan değil. Şöyle azalan şuradan başlayalım. Mesela gelelim Camavinga'ya. Camavinga'yı değerlendirmiştik. Zayıf ağa kötü. Onun dışında M O'da doksan dokuzluk güzel bir kart. Kimpembe'ye baktığımız zaman markaj yani. Ee, burada abi dikkat etmeniz gereken nokta güç mü markaj mı? Yani sizin aynı beceride bir tane oyuncuya daha ihtiyacınız var. Ben Van Dijk'a bir tane eş arıyorum. Candreva sağ kanat doksan dokuz sürat, yüz hız. Çok iyi. İnanılmaz iyi. İnanılmaz iyi. Candreva'ya bakar mısın? Tabii benim orada Salah'ım var ama Goretzka dörde beş beceri üç. Beğendiğim oyuncu bu sefer becerisi sıkıntı abi. Yani gerçekten Rui Costa dışında galiba alabileceğim herhangi bir oyuncu yok. Forsberg doksan dokuz gen. Becerisi çok iyi. Özellikleri çok iyi. Emil Forsberg, S N T Edin Dzeko. Becerisi üç, beşe beş kullanıyor. Şut özelliğiyle gelmiş ama hız sıkıntı. Forvetlerde hız çok önemli. Sizlerin de bildiği üzere Jorginho becerisi üç, e, zayıf ayağı üç. M D O'da çok da kullanılacak bir kart olarak düşünmüyorum. Pique'ye baktığımız zaman Pique defans boostuyla gelmiş. Hızı sıkıntı, defansa hız önemli ama gene de güzel bir kart. Jordi Alba. Bakar mısın? Reaksiyon. Güzel bir kart bu arada. Çok güzel bir kart. Tabii Cancelo'yu kullanıyorum ayrı konu ama Cancelo değil mi ki? Çok güzel bir kart. Abi gördüğünüz üzere gerçekten müthiş oyuncular var. Ee, umarım Lindelöf'e bakalım mı? Lindelöf seksen üç hız. iki ayağı dörde beş müdahaleyle gelmiş doksan sekiz. Çok da pahalı değil aslında, kullanılabilir abi. Vertonghen. O da doksan dört hız. Yani biraz daha hızlı ve bu güç pustu. Çok güzel. Aslında stoper Vertonghen olabilir. Başka var mı? Bir dakika bir stoper yapalım o zaman şurayı.
Pozisyonu stoper. Ee, şurayı şöyle yaptığımız zaman evet. Van Dijk, bir de Marquinhos'un doksan dokuzlu kartı var. O da defans. Yani Ruben Dias müdahale. Şuradaki Van Dijk hmm, hmm, güzel. Ulan arkadaş fena değil ama ya. Gerçekten fena değil. Yani güzel kartlar olduğunu söylüyor. Laporte ucuz bir kart ama kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Arkadaşlar etkinlik bu şekilde. Etkinlikle ilgili paket açılımları gelecek. Umarım sizler de etkinliği oynarken keyif almışsınızdır. Etkinliğe bir puan vermenizi istiyorum. Etkinliğe on üzerinden kaç verirsiniz? Düşüncelerinizi gerçekten merakla bekliyorum. Ee, şimdilik videonun sonuna geldik. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Bir dahaki bir videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.